Gözlerini açtığında küçük bir balıkçı kulübesindeydi. Buraya nasıl gelmişti? Adı neydi? Hiçbir şey hatırlamıyordu. Neler oluyor diye paniklerken ayaklarının ıslak ve serin bir şeylere değdiğini fark etti. Zorlukla vücudunu dikleştirip bakınca çığlığı basıverdi. İki ayağı da örümcek ağıyla doluydu. Yumuşak, yapış yapış, iğrenç. İçi çekilmişti resmen. Başı dönmeye, midesi bulanmaya başladı. O sırada kapı açıldı ve yaşlı bir adam girdi içeri. Elinde yiyecek dolu koca bir tepsiyle. Görünüşünden balıkçı olduğu anlaşılan babacan adam gülümseyerek, "Merhaba evladım, ben Adem amcan. Nihayet gözlerini açtın. Beni gerçekten korkuttun. Saatlerdir uyuyorsun. Ya hiç uyanamazsan diye içim içimi yiyordu. Çok şükür," dedi. Hemen ardından da, "Hay Allah, ağları kenara çekmeyi unutmuşum. Ayaklarına dolanmış. Çok mu rahatsız etti yavrucum?" diyerek yardım için uzandı. Genç kız anca o zaman ayağına yapışan şeylerin örümcek ağı değil de balık ağı olduğunu fark etti ve az da olsa rahatladı. Fakat hala çok ciddi bir sorun vardı. Kendisiyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyordu. Adem amcaya ard arda sorular sordu aradığı cevapları bulabilme umuduyla. Maalesef sonuç hayal kırıklığıydı. İhtiyar balıkçının da en ufak bir fikri yoktu onun kim olduğu ve nereden geldiği hakkında. Üzerinde kimlik ya da telefon olmayan kızcağızı kıyıya vurmuş ve baygın halde bulunca kulübesine taşımıştı, o kadar. Başka da bildiği yoktu. Sevecen bir ses tonuyla, "Rahat rahat yemeğini yesen kızım, ben yine uğrarım yanına" diyerek odadan ayrıldı. Kendisine yeni gelmişti ve yeniden bilincini kaybetmek istemiyordu, ancak açlıktan başı dönmeye başlamıştı. Gücünü toplayabilmek adına hemen tepsideki yemeklere yumuldu. Dakikalar içinde önündekileri mideye indirdi. Zorlayabilirdi artık hafızasını. Kendisiyle ilgili sıradan şeyler düşünmeye çalışarak başladı işe. Ama beyni su dolu bir kovaydı sanki. Düşündükçe sallanıyor, sallandıkça sular dökülüyordu. Zihnini incelemeyi bırakıp yavaşça etrafını incelemeye başladı.
Ufak bir balıkçı kulübesindeydi. Yattığı yatağın dışında bir küçük masa, iki sandalye, ufak bir elbise dolabı ve küçük bir komodin vardı. Aklına Adem amcanın nerede yattığı düşüncesi takıldı. Kafası iyice karıştı. Hazır değildi kendisini zorlamaya. Dinlenmeye ihtiyacı vardı hala. Biraz uyuklamaya karar verdikten kısa süre sonra gözleri kapandı. Rüyasında bir teknenin kamarasındaydı. Kolları yanlarından bağlanmış vaziyette daracık kamaradaki minik yatakta yatıyordu. Kurtulmak için çırpınırken kocaman bir örümceğin ağını kullanarak tavandan kendisine doğru indiğini fark etti. Ne kaçabiliyor ne de yardım çağırmak için bağırabiliyordu. Yuvalarından fırlamak üzere olan gözleriyle örümceğin kendisine yaklaşmasını izlerken korkudan ter içinde kalmıştı. Çaresizlikle ağlarken şiddetle sarsıldığını hissetti ve panikle gözlerini açtı. Adem amca, kabus gördüğü için ağlayıp çırpınan kızcağızı omuzlarından sarsarak uyandırmıştı. Günler geçiyor fakat genç kızın hafızası bir türlü yerine gelmiyordu. Adem amca ise birkaç defa polise ve hastaneye başvurmayı düşünmüş ancak yapamamıştı bir türlü. O kadar alışmıştı ki genç kızın varlığına, onunla birlikte can gelmişti resmen kulübesine. Gitmesini hiç istemiyordu. Oldukça memnundu halinden. Kız da yeterince mutlu görünüyordu. Adem amcaya zevkle yardım ediyordu bütün işlerde. Her gün kulübeyi tertemiz edip yemekler pişiriyor, gerektiğinde dışarı çıkıp balıkları taşıyor, sandıklara yerleştiriyordu. Fakat tekneye adım atamıyordu bir türlü. Teknenin hem kendisi hem de içindeki yığınla balık ağı sebebini anlayamadığı bir biçimde rahatsız ediyordu onu. Bir gün yağmurda ıslanıp üşüten ve kulübesinde istirahat eden Adem amcanın ricası üzerine ilk yardım çantasından ilaç getirmek için tekneye gitmek zorunda kaldı. Tam kamaranın kapısını açacağı sırada elinin üstüne bir örümcek indi. Panikle gözleri açılan genç kızın kalp atışları hızlanırken tüm vücudunu ter bastı. Donup kalmıştı resmen, kımıldayamıyordu. Örümcek de sabit duruyordu yerinde. Ürkütücü gözlerle dehşete düşmüş kızı inceliyordu sanki. Örümceğin bir anda elinden yüzüne doğru sıçramasıyla avaz avaz bağırmaya başlayan kızın o anda beyninde bir ışık yandı adeta. Her şeyi hatırlıyordu.
Adı Serap'tı. Annesiyle babası yıllar önce soba gazından zehirlenerek ölmüşlerdi. Tek çocuktu ve onunla ilgilenecek bir yakını yoktu. Uzaktan akrabalarsa cenazeye bile gelmemişti. Bu yüzden komşuları vasıtasıyla çocuk esirgeme kurumuna haber verilmiş ve küçük kız yurda yerleştirilmişti. Kaldığı yurt oldukça temiz olmasına rağmen böcek ve örümcek eksik olmazdı. Yurdun müdiresi Elmas Hanım, örümcekleri öldürmenin günah olduğuna inandığı için onlara asla zarar vermezdi. Çocuklar ne zaman örümcek yuvası görse müdirelerine haber verirlerdi. Elmas Hanım da süpürgesiyle nazikçe toplayarak alıp götürürdü örümcekleri. Serap şaşırırdı. Anlam veremezdi müdiresinin nasıl korkmadan ve tiksinmeden örümceklerle uğraşabildiğine. Ayrıca topladığı örümcekleri nereye bıraktığını çok merak ederdi içten içe. Bir gün dayanamayıp müdiresini gizlice takip etmeye karar vermişti bu yüzden. Elmas Hanım, odalardan birine yuva yapmış örümcekleri büyük bir titizlikle topladıktan sonra elinde süpürgesiyle birlikte Bodrum'da bulunan ve çocukların girmesinin yasak olduğu büyük malzeme odasına gitmişti. Serap da çaktırmadan depoya dalmış ve gördüğü manzara karşısında şok geçirmişti. Odanın içi envai çeşit örümcekle doluydu. Her yanı ağlar sarmıştı. Birkaç adım atınca yüzü gözü hep örümcek ağına bulanmıştı. Ağlardan kurtulmak için panikle çırpınırken örümcekler hızla küçük Serap'a doğru ilerlemişlerdi. Kendisini yere atıp çığlıklar eşliğinde titremeye başlayan zavallı kız, yaşadığı korkuya daha fazla dayanamayıp bayılmıştı. Hafızası geri gelen Serap, balıkçıya götüreceği ilaç kutusunu cebine sokup sevinçle kamaradan çıktı. Tam tekneden inerken aniden başka bir anı canlandı zihninde. Hafızasını kaybettiği günü baştan yaşadı adeta. Lisedeki sınıf arkadaşlarından bazıları, mezuniyetlerini kutlamak için tekneyle bir hafta sonu gezisi yapmaya karar vermişti. Serap'ın maddi durumunu bildikleri için onun parasını aralarında paylaşarak ödemeyi teklif etmişti arkadaşları. Bayağı utansa da hayır diyememiş ve kabul etmişti çekinerek. O sırada içinden sevinç çığlıkları attığını çaktırmamıştı Serap.
Cumartesi sabahı erkenden tuttukları tekneye neşe içinde doluşmuşlardı. Kimisi güneşlenip muhabbet ederek, kimisi de müzik eşliğinde şarkılar söyleyerek akşamı getirmişti. Güneş batınca canları sıkılıp heyecan arayan kızlar, teknede gördükleri örümceği, fobisi olduğunu bildikleri Serap'ın üzerine atmışlardı inadına. Çığlıklar atarak çıldırmış gibi koşmaya başlayan Serap'ın ayakları, teknenin arka tarafındaki ağlara dolanmıştı. Dengesini kaybedip denize düşmeden önce teknenin gövdesine kafasını çarpmış ve bayılmıştı. Serap'ın karanlık dalgalar arasında kaybolduğunu gören kızlar, korkudan kimseye haber verememişler ve yaşanan bu olayı aralarında sır olarak mezara götürmek üzere yemin etmişlerdi. Serap'ın kimsesi olmadığını ve yaşı sebebiyle birkaç hafta önce yurtla ilişiğinin kesildiğini biliyorlardı. Nasıl olsa arayıp soran çıkmayacaktı genç kızı. En iyisi susmak, bu olay hiç olmamış gibi davranmaktı. Hatıralarından kopup bulunduğu ana dönen Serap'ın sinirden gözünde şimşekler çakıyordu. Hafızasına kavuştuğu için rahat rahat sevinmeye bile fırsatı olmamıştı. Kendisine yapılan yenilir yutulur bir şey değildi. Hala yaşıyor olması mucizeydi. Geçirdiği kazaya sebep olan dört kızın yüzleri geldi gözünün önüne tek tek. Kulübeye doğru yürürken bu yaptıkları yanlarına kâr kalmamalı diye düşünüyordu. İçeri girdiğinde siniri nefrete dönüşmüş, suratı ve gözleri kıpkırmızı olmuştu. Yatağından doğrulup Serap'ı gören Adem amca ne olduğunu sordu telaşla. Her şeyi hatırlıyorum diyen Serap, hasta ihtiyara ilacını içirdikten sonra tek tek anlattı başına gelenleri. Anlattıkça siniri katlanarak arttı. Sözünü bitirdiğinde gözünden yaşlar süzülüyordu. Hırsımdan ağlıyorum. Bana bu yaptıklarının hesabını sormazsam huzur bulamam. Yüzleşmeye gidiyorum onlarla. Hakkını helal et diyen Serap'ın elini tuttu Adem amca. Hasta yatağından zar zor uzanarak. Gözlerinin içine baktı ve bekle dedi. Acele etme. Hele ben iyileşip gücüme kavuşayım, birlikte sorarız hesabını. Aklıma harika bir fikir geldi bile. Artık yalnız değilsin, ben varım yanında. Bundan sonra her şey çok farklı olacak.